Kömürcüler O S B bir değişime uğruyor. Ee, yeni bir değişim süreci başladı Kömürcüler O S B'de.
Evet.
Ee, bu değişim sürecini bize anlatır mısınız? Neler oldu? Neden değişiyor?
Bildiğiniz üzere Kömürcüler O S B, Kömürcüler İhtisas O S B, Kocaeli Dilovası'nda bin dokuz yüz doksan altı yılında Kömürcü, Kömür İthalatçıları Derneği'nin girişimiyle kurulmuş bir O S B. iki bin on bir yılında faaliyete, fiili faaliyete geçildi burada. Ancak e, burada yerinin uygun olmaması dolayısıyla bu faaliyetlerimiz zaman zaman sekteye uğramakla birlikte etrafta bir rahatsızlık meydana geldi. E, bu rahatsızlıktan buradaki kömür faaliyetlerini yürüten firmalar da, çevredeki insanlar da, yerel yöneticilerimiz de rahatsız oldu. Bunu nasıl e, çözeriz diye oturup konuşulduğumuzda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, yerel yöneticiler ve siyasilerle oturup bir takım çözümler araştırdık. Bu çözümler içerisinde bu faaliyetlerin burada yapılamayacağı hep birlikte kanaat getirildi ve Sanayi Bakanlığı, yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bize verdiği destekle bütün katılımcılarımız yaklaşık iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar faaliyetlerini durdurdu.
Peki kaç yıllık bir O S B'ydi Kömürcüler O S B?
İşin garip tarafı çok genç bir O S B'miz, on yıllık bir O S B'ydi. Ancak işte yer seçiminin hatalı olmasından kaynaklanan sorunlar nedeniyle maalesef süremiz çok on sürede bir değişim e, olması gerektiği herkes tarafından inanıldı.
Ee, aslında bir veda bu. Yani bir, bir sektöre, bir, bir şey üretime veda ediyorsunuz, yeni bir sürece başlıyorsunuz. Bu veda sizin için ne anlam ifade ediyor? Hüzünlü mü yoksa mutlu musunuz bu vedadan?
Şöyle anlatması biraz güç ama esas iştigal alanımız kömür olduğu için ayrılmak e, biraz bizi üzücü gibi gözüküyor. Öbür taraftan seviniyoruz. Yeni bir sektör, daha böyle ekolojik, yeşil, çevreyle barışık, vatandaşlarımızla barışık bir sektör değişikliği. Yine sanayide ülkemizin ihtiyacı olan sanayide, sanayi bölgelerinin, çünkü gördüğümüz kadarıyla ülke yönetimi sanayiye çok değer veriyor. Sanayi yatırımlarına çok değer veriyor. E burada atıl olacak bir yeri dönüşümü hep birlikte bu şekilde girişime girdik. İşte bir daha dediğimiz gibi bu bize bu konuda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Sayın Murat Kurum, Sanayi Bakanımız Sayın Mustafa Varank, e, Valimiz Sayın Seddar Yavuz, Büyükşehir Başkanımız ve Dilovası Belediye Başkanımız bize yardımlarıyla hep birlikte anlayış içerisinde el sıkıştık.
Aslında ilk haberleri duyduğumuzda sanki e, işte Kömürcüler O S B, bu O S B tamamen kapatılacak ve artık böyle bir O S B olmayacak gibi bir algı oluştu.
Şimdi anladığımız kadarıyla da bir dönüşüm süreci başladı aslında. Yok olmuyor, dönüşüme uğruyor.
Şöyle, sektörel olarak dünyada enerji sektöründeki meydana gelen krizler kömür sektöründe de maalesef olağanüstü artışlara vurdu. Dolayısıyla kömür sektörünün faaliyetleri, yani ticareti eskisi gibi değil, yani ilk zamanlar yap-, yaptığımız gibi değil. Son zamanlarda bayağı kömür e, enerji sektöründeki özellikle kömürde sıkıntılar yaşanmaya başladı. Hem tedariğinde hem fiyat artışlarında. Ancak bizim buradaki katılımcılarımızın buraya bir yıl içerisinde yaklaşık yüz elli milyon dolarlık bir yatırım yaptılar. Bu yüz elli milyonluk yatırımın maalesef on yıl içerisinde geri dönüşümünü alamadılar. Çünkü sektörün gerilemesinden kaynaklanan bir süreç. Bizim bu bütün katılımcılarımız çok büyük bir fedakarlık yaptı. Çünkü yeni bir yer gidilmedi, faaliyetlerine burada sonlandırıldı. Sonlandırıldıktan sonra bu bir fedakarlıklarla burayı da idarecilerimiz de bunu sağ olsun kabul ettiler. Bir fedakarlıkla biz bu işe veda vedamızı yaptık yani. Ama seviniyoruz. İşte burada yeni yerde daha aktif sanayicilerin, daha yeşil, işte çevreyle barışık bir sanayicilerin geleceğine inandığımız için o da bizi mutlu ediyor.
Ee, kömür yaparken, kömürcüyle devam ederken, O S B'nin o hizmeti devam ederken çok ciddi sayıda burada çalışan da vardı falan. Peki o çalışanlar şu an ne olacak? Yeni O S B'de devam edecekler mi?
Şimdi biz burada kömür faaliyetlerini yürütürken çalışanlarımızı genellikle Dilovası'ndan tercih ettik. Yani bu ulaşımdan rahatlamak için. Bir de yaptığımız bütün kendi ihtiyaçlarımızı Dilovası esnafından, Gebze esnafından tedarik ettik. Ancak başımıza gelen böyle bir şeyden sonra yapabilecek bir şey yok. Sonlandırdığımız için çalışanlarımızın işine son verdik ama burada kurulacak O S B'de daha yani çalışanların üzerinden iki misli, üç misli istihdam sağlayacağımıza inanıyoruz.
Peki şu anki durum ne? E, ismi nasıl değişti? Kömürcüler O S B'nin ismi şu an ne oldu? Gebze Kömürcüler O S B.
Şimdi Kömürcüler O S B olarak biz e, sanayi dediğimiz gibi Çevre Bakanlığımız ve Sanayi Bakanlığımızın destekleriyle biz dönüşüm için gerekli müracaatı yaptık ve on sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinde Sanayi Bakanlığımızın oluruyla bu dönüşümü sağladık. Bu dönüşüm kabul gördükten sonra biz altyapı çalışmalarımızı yeni kurulacak O S B'de e, onların faaliyetlerini hızla başladık. Kısa zamanda dediğimiz gibi buraya da yeni katılımcıların da gelmesiyle, sanayicilerin gelmesiyle burada büyük bir dönüşüm olacak ve buradaki insan sayısı, çalışan istihdam e, burada ciddi şekilde artacak.
Evet, incelediğimiz kadarıyla çok da çevreci bir O S B olacak aslında.
Kesinlikle öyle. Zaten onun e, her şeyiyle yani bizim altyapımız hazır. Bacasız yeşile dayalı bir O S B olacak. Yani buradaki sektörlerde de ona dikkat edeceğiz. Yani buradaki kurulacak sektörlerde de gelecek. Yani burada Ne olacak diye soracak olursanız, bu Global Karma O S B'mizde ilaç ve temel eczacılık ürünleri, bilgisayar, elektronik ve optik sanayi, havacılık ve uzay sanayi, kimya sanayi, savunma sanayi, elektrik elektronik sanayi, ileri makine sanayi, otomotiv sanayi, tıbbi cihaz medikal sanayi, ulaştırma araçları sanayi, makine ve metal endüstrisi, fiber ve kablo üretim endüstrisi, cam sanayi, insani yardım malzemeleri üretim sanayi şeklinde bu tür sektörlere önceliklendirme yapacağız yani. Çevreyle barışık, yeni teknolojileri üreten o şeklinde bir sanayi düşünüyoruz. O şekilde inşallah yapacağız.
Peki ne kadar süre alacak bu? Mesela burası ne, ne kadar sürede tamamlanacak?
Ya bunu takdir edersiniz ki biz on aydır burada bir beklemedeydik. Yani faaliyetlerimizi durdurduk. Bir fedakarlık yaptık bütün kalımcılar. Daha yeni bu bize bildirildi, tasdik olundu. Biz hemen de O S B yöneticileri olarak çalışmaya başladık. En kısa zaman diyelim, mümkün mertebe en kısa zamanda. Çünkü burada yatırım yapmak isteyen yatırımcılar çok olduğunu biliyoruz. Bunu Sanayi Bakanlığı yetkilileri de bize söylüyorlar.
Yatırımcılar yerli mi yoksa global uluslararası yatırımcılar da var mı?
Global yatırımcılar da var ama bize doğrudan direkt müracaat eden yok. Dolaylı olarak e, duyuyoruz. Ama zaten biz şimdi bu duyurumuzu sizin kanalınızda bildirdiğimizde muhtemelen bize bu daha iki günlük bir olay, bize aşırı bir şekilde başvuracaklarına inanıyoruz.
Şimdi iki günlük bir olay dedi. Çok yeni bir olay ama biz gördüğümüz kadarıyla da bayağı hummalı bir hazırlık ve bir çalışma var.
Kesinlikle öyle. Bir heyecan var yani.
Bayağı bir tasarım, evet. Çok ciddi bir heyecan gördük burada. Peki e, buraya gelmek isteyen firmalar, yatırımcılar, yani siz seçerken bir kriteriniz olacak mı ya da var mı? Şöyle e, bu tür tarz firmalar bize gelsin ya da bunlar gelmesin dediğiniz firmalar var mı?
Şimdi şöyle, zaten kendi yatırımcılarımız, katılımcılarımızın kendi yerlerine kendi yatırımları yapabilirler. Ee, yani ilk önce onlar vardır ama bu yatırım yapmak isteyen ortak kuruluşlarla veya yeni yatırımcılar, biz aracılık yapacağız. Ee, onlara bu imkanı sağlayacağız. Yani burada herkesin e, kapımız açık. Yeni yatırımcıya da kapımız açık. Yeri olan eski katılımcılarımızın da bu onlara da ön ayak olacağız, destek olacağız. Yani bizim yapacağımız bu.
Aslında bu yeni dönüşümde çok artı var gördüğümüz kadarıyla. Biri çok çevreci bir dönüşüm, ekolojik bir e, O S B karşımıza çıkacak. İkincisi teknolojik, hatta üçüncü de en iyi şeylerden biri daha fazla bir iş e, istihdam sağlanacak geçmişe göre.
Doğru söylüyorsunuz. Yani burada şöyle bir şey var. Yani bir insanın bir çocuğu doğduğu zaman nasıl bir heyecan yaşıyorsa burada yeni bir doğum olayı düşünün. Bu heyecanı yaşıyoruz. Bu heyecanı bütün katılımcılarla yaşıyoruz. Herkesin bir yüzü güldü.
En azından ne olacağız diye bir belirsizlik ortadan kalktı. Bundan sonra herkes kendi çalışmaları doğrultusunda bir kendilerinin lehine bir şey çıkaracak burada. Burada biz O S B yönetimi olarak da herkese yardımcı olacağız. Önce katılımcılarımıza, arkasından burada yatırım yapmak isteyen yatırımcılara. Bu global da olur, yurt dışı da olabilir, yurt içi de olur ama bize şu an müracaatlar da var. Ama şifai olarak bu iş gerçekleştikten sonra yakın zamanda inşallah sizi kaç kişi yaptık arada farklı bir daha bir söyleşimizde bunu dile getiririz.
Peki son olarak e, neler eklemek istersiniz?
Şimdi şöyle, bize bu yenilik dediğimiz gibi bize bir heyecan getirdi. Bu heyecan aynı şekilde Dilovası'na da getirdi. Yerel yöneticilere de getirdi. El birliğiyle bu heyecanı birlikte yaşayarak bakanlığımızın da bize önerileri doğrultusunda, yardımları doğrultusunda aşacağımıza inanıyoruz. Buraya kurulacak yeni O S B'mizin dediğim gibi bütün milletimize, bölgemize, sanayicilerimize, yatırımcılarımıza, buradaki katılımcılarımıza hayırlı olmasını dileriz. İyi olacağına da inanıyoruz inşallah. El birliğiyle bu işi hep birlikte nasıl buralara getirdik, artı bir şey yaptıysak bundan sonrasında yapacağımıza inanıyoruz.